Efendim herkese merhaba. Bu on beş dakikalık süre içerisinde iki bin yirmi iki yılında Türkiye ve dünya ekonomisine ilişkin mevcut durumu ve yılın geri kalanında yaşanacakları tahmin etmeye ve anlatmaya çalışacağız. Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi iki yılındaki görünümü anlamak için öncelikle Covid on dokuz vakalarındaki şu andaki artıştan bahsetmemiz gerekiyor. Özellikle e, Dünya Sağlık Örgütü'nün rakamları ciddi şekilde Amerika'da, Avrupa'da e, artışların olduğunu gösteriyor. Bu artışlar önümüzdeki dönemde dünya ekonomisi ve Türkiye ekonomisinde nasıl etkiler bırakacak? Tabii bunu tahmin etmek kolay değil. Ama burada hem dünya ekonomisinde Covid sonrasında artan e, Türkiye'ye ilişkin talebin Avrupa ve Amerika'ya yakınlığı, lojistik de olarak avantajı dolayısıyla Türkiye'nin ihracatına pozitif etkide bulunduğunu söylemek lazım. Hem de yaz ayları yaklaştığında eğer Covid olayları ortadan kalkmış olursa Türkiye'nin bir turizmde rekor yılı olacağını unutmamak gerekiyor. Bu açıdan Covid rakamları önemli. Peki e, Türkiye'nin Covid sonrasında özellikle e, Covid on dokuz iki bin yirminin ardından e, Avrupa e, başta olmak üzere e, bütün dünyada yaşanan olumsuz ekonomik yavaşlamanın e, Türkiye gibi birkaç ülke haricinde çok ciddi bir ekonomik yavaşlamaya neden olduğunu e, gördük. Türkiye burada nadir büyümeyi sağlayan ülkelerdendi. Ama bunun tabii maliyeti yüksek enflasyon oldu. Önümüzdeki dönemde de e, acaba dünya ekonomisi Fed'in faiz arttırmak için uygun gördüğünü söylediği gibi büyümeye devam edecek mi? Özellikle emtia fiyatlarının iki bin yirmi iki yılında e, Covid'den bağımsız olarak artmaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Tabii Covid'e bağlı çok ciddi bir ekonomik daralma beklentisinin olmadığı bir e, senaryo da bu. iki bin yirmi bir yılında e, tabii e, Avrupa, dünya ekonomisi ciddi bir e, düzeltme yaptı bu baz etkisiyle ve e, Türkiye'nin iki bin yirmi bir yılında yüzde on büyümesi bekleniyor. E, iki, I M F'nin iki bin yirmi iki yılı için Türkiye için büyüme beklentisi de yüzde üç nokta üç seviyesinde. iki bin yirmi ikiye başladığımızda iki bin yirmi birin sonuyla birlikte ciddi ekonomik aktivitede büyümeler oldu dünya ekonomisinde. J P Morgan'ın e, küresel üretim endeksi de e, veya e, yine bakıldığında e, özellikle e, Büyüme tarafındaki önemli tüketici davranışlarında da ciddi hareketlilikler gördük. Bu iki bin yirmi birin başına kadar devam etti ama iki bin yirmi birin sonuyla birlikte burada bir miktar yavaşlama olduğunu görüyoruz. Yani ekonomik aktivite evet hızlı gitmiyor değil ama ekonomik aktivite tavanı gördü. Sanki bir miktar daha yataya gidecek beklentisi var iki bin yirmi iki yılıyla birlikte. Burada e, hem Avrupa bölgesine baktığımızda hem Almanya'ya baktığımızda hem de tarihi geçmiş rakamlarda Türkiye'ye baktığımızda artık e, büyümede bir smooth dediğimiz yavaşlama ya da o hızlanmanın geriye döndüğünü ve daha stabil bir hale geldiğini görüyoruz e, bu noktada. Peki e, Türkiye açısından en büyük sorun ne? Elbette Türkiye açısından en büyük sorun özellikle kur oynaklığının neden olmuş olduğu fiyatlama alışkanlıklarındaki zorluk ve e, bunun hem e, kendi bölgesinde hem de dünyada Türkiye'yi e, en yüksek enflasyonlu ülkeler arasına taşıdığını söyleyelim. Yıllık enflasyon yüzde otuz altı seviyesine geldi. Burada Venezuela'yı, Sudan'ı, Lübnan'ı, Suriye'yi, Surinam'ı, Zimbabwe'yi ve Arjantin'i geride bırakırsak ardından Türkiye geliyor. Ülkeleri bir daha saymayayım isterseniz ya da sayayım. Venezuela, Sudan, Lübnan, Suriye, Surinam, Zimbabwe ve Arjantin Türkiye'de enflasyon konusunda maalesef e, aynı sıralamada yer alıyor. Türkiye bu sıralamada onuncu sırada. Şimdi e, Merkez Bankası'nın e, politika faizi, ki politik faiz <laughs> deniyor artık buna, yüzde on dört seviyesinde e, ve e, enflasyonunsa yüzde otuz altı seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu şu anda e, Aralık iki bin yirmi bir sonu itibariyle yüzde yirmi ikilik bir eksi enflasyon demek e, ve e, üretici enflasyonunun yüzde seksenlere geldiği bir ortamda yüzde otuz altı tüketici enflasyonu, yüzde on dörtte bir faiz yatırımcıları e, gerçekten e, Türk lirası varlıklardan uzak tutuyor. E, Türkiye'de Türk lirası e, reel efektif kur anlamında e, Aralık iki bin yirmi birde inanılmaz bir düşüş gösterdi. Bu tarihi düşük bir seviye. kırklı seviyelere geldik ki bu e, month month aylık ve aylık baktığımızda yüzde yirmi altı nokta sekiz, yıllık baktığımızda da yüzde yetmiş beş nokta sekizlik bir değer kaybı söz konusu. Tabii burada Türk lirasındaki bu kur oynaklığının fiyatlamayı hem tüketiciler açısından hem siz üreticiler açısından çok zorlaştırdığı düşünülmeli. Dolayısıyla bir çıpa kayboldu fiyatlama açısından ve yüzde yetmiş beş bir reel kur endeksindeki düşüş önümüzdeki dönemde enflasyon Türkiye'de iki bin yirmi ikide ne olacak sorusunu akla getiriyor. Elbette iyimser beklentiler yüzde elli, kötümser beklentilerse üç haneyi bulacak enflasyonları bile görebileceğimize işaret etmekte iki bin yirmi iki yılında. Bu arada tabii enteresan bir şey var. E, iki bin yirmi iki ile ilgili bir tahminde bulunmak çok kolay değil. Neden çok kolay değil? Çünkü e, hükümet acaba bir e, mali olarak bakıldığında e, sıkı bir e, maliye politikası uyguluyor mu, uygulamıyor? Çoğunuza sorsam belki de uygulamıyor diyeceksiniz ama rakamlar da böyle değil. Ve özellikle uygulanan politika konusunda soru işaretlerinin arttığı dönemde tahminde bulunmak kolay değil. Büyüme konusunda tahminde bulunmak değil, kolay değil. Enflasyon konusunda tahminde bulunmak kolay değil. Dolayısıyla evet, Türkiye bir yandan ciddi bir enflasyonla karşı karşıya ama ciddi vergi gelirlerinde de artış var. Mesela çok enteresan bir durum var. Türkiye'nin büyüme rakamlarına, milli gelir rakamlarına oranla bütçe açığı iki bin yirmi bir sırası, senesinde eksi yüzde bir buçuk oldu. Yani Türkiye'de borç bölü milli gelir oranı düştü. Gav-, e, devlet harcamalarına baktığımızda e, devlet harcamaları yüzde otuz üç nokta sekiz milli geliri oranı ki bu Maastricht kriterlerinin hala artında. Almanya dahil Avrupa'da hiçbir ülke bu kriterleri tutturamıyor ve artıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin hala borç bölü milli gelir oranı yüzde otuz üç nokta doksan sekiz, hemen yüzde otuz dört seviyesinde. E, yabancı borçlanmanın, dış borçlanmanın G D P'ye yani milli gelir oranı ise yüzde elli yedi oranında, e, bunu söyleyelim. Milli e, gelire oran olarak cari açığa baktığımızda yüzde iki nokta sekizlik bir e, azalma var e, iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğine baktığımızda. Tabii soru şu, evet Türkiye cari açık vermekte e, bir şekilde e, azalıyor, cari açığı azalıyor, borç bölü milli gelir oranı azalıyor ama bu enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. Esasında unutmayalım, enflasyon devletlerin, e, hükümetlerin insanların cebinden çaktırmadan vergi almasıdır. Dolayısıyla bütçede bir düzelme görebiliriz. Ama önemli olan tabii bu bütçedeki düzelme ve para nereye harcanıyor? Bize yüksek enflasyon olarak geri dönüyor mu, dönmüyor mu? Enflasyon çünkü en büyük maliyet. Neyi iyileştirirseniz iyileştirin. Cari açığınızı iyileştirin, borç bölü milli gelir oranınızı iyileştirin. Ama sonuç olarak parayı harcadığınız yer size enflasyon olarak, yani fiyat artışı olarak geri dönüyorsa bu ekonomide büyük maliyetlere neden olacaktır. Şimdi tabii e, büyük bir e, enflasyon rakamı dedik. yüzde yetmiş dokuz nokta dokuz iki bin yirmi birde, iki bin yirmide yüzde yirmi beş nokta iki idi. Bu e, halkın harcanabilir gelirini azalttığı gibi e, ticareti de önündeki en büyük engellerden bir tanesi. Çünkü fiyatlama yapamıyorsunuz. E, tüketim tarafına bakıldığında tüketici enflasyonunda da iki bin yirmideki yüzde on dört nokta altı rakamından yüzde otuz altı nokta bir rakamına geldik. Ve burada işsizlikte çok büyük bir artış var. Ee, Ekim iki bin yirmi bir rakamları yüzde on bir nokta ikilik bir e, işsizlik rakamını gösteriyor. E, milli gelire bağlı olarak e, kişi başına düşen e, milli geliri baktığımızda da burada bir düşüş var. iki bin yirmide sekiz bin beş yüz doksan sekiz dolar, iki bin on dokuzda dokuz bin iki yüz seksen dolardı, iki bin on üçte ise on iki bin beş yüz seksen iki dolardı. Dolayısıyla Türkiye G yirmi ülkeleri arasından zannediyorum iki bin yirmi iki senesinde çıkarılmış olacak. Gelir dağılımında büyük bir bozulma var. Gini katsayısına baktığımızda sıfır nokta dörde çıktığını görüyoruz. Gini katsayısının bu gelir dağılımı bozukluğunu gösteriyor. Bu rakam iki bin on dörtte sıfır nokta otuz dokuzdu. iki bin on dokuzda sıfır nokta otuz dokuz nokta ondu iki bin on dörtte otuz dokuz elliye çıktı iki bin on dokuzda ve iki bin yirmiye geldiğimizde sıfır nokta kırk bir seviyesine ulaştığını görüyoruz. E, reel faizlerde bir eksi rakamımız var, eksi yirmi iki. Tahvil faizleri yüzde yirmi beş nokta altmış ikiye geldi. C D S dediğimiz Türkiye borcunu ödeyecek mi? Yani Türkiye tahvillerine, e, Türkiye borçlanmaya çıktığında ona verilen e, paranın maliyeti artıyor mu? Ben buna kasko primi e, diyorum. beş yıllık devlet tahvilinde beş yüz altmış altı seviyesine geldi ki bu da yine tarihi yüksek seviyeler. E, böyle bakıldığında önümüzdeki dönemde eğer faizlerde düşüş gerçekleşirse bu Türkiye'de daha fazla Türk lirasında bir değer kaybı ve enflasyonun artması olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi tablonun geri kalanına bakıldığımızda hükümetin iki bin yirmi iki yılında ekonomik aktivitenin yavaşlamasına izin vermeyeceği ve parasal genişlemeyi devam ettireceği gözüküyor. Burada kredi genişlemesinin devam edebilmesi açısından bakıldığında kamu bankalarının sermaye yeterlilikleri sadece kamu bankalarında yüzde otuz civarında bir kredi büyümesine neden olacağını gösteriyor. Bunun özel sektör tarafında yüzde kırk ile elli arasında bir özel bankalarda e, kredi büyümesine neden olacağı gözükmekte. E, devletse bütçesiyle yüzde ellinin üzerinde bir büyüme sağlayacak. E, bütçe tarihi bir açık vereceğini düşünüyorum iki bin yirmi iki senesinde. Neden? Çünkü özellikle hükümetin e, Büyük şehirleri kaybetmesi, özellikle milli gelirde gelir dağılımı bozukluğunun da giderek hissedildiği düşük gelirli seçmene bir yardımı belediyeler aracılığıyla yapılmasını engelliyor. Burada bütçe aracılığıyla bu yapılacaktır. Yine yüksek enflasyon ortamında esasında şirketlerin yapması gereken fiyatlama alışkanlıklarının da daha yukarıya gideceğini düşündüğümüze göre, çünkü bir e, stok ne olacak, e, kur volatilitesi, e, dışarıdan kaynaklanan emtia, emtiadaki artışa bağlı dengeler dolayısıyla e, bir fiyatlama mekanizmasında çıpa kaybolduğu için herkes yüksek fiyat koymaya çalışacak ve enflasyon üzerinde bir baskı oluşturacak. E, böyle ortamda şirketlerin yapması gereken şey e, üretimi arttırmak. Mümkün olduğunca stok arttırmak. E, stok arttırmak için üretim yapabilmek lazım. Üretim için de işletme sermayesi lazım. Ben e, tüketici tarafının perakende de yılın ilk üç ayında, yani ilk çeyreğinde öne çıkıl, çekilmiş talep dolayısıyla hızlı bir büyümeden pozitif etkileneceğini düşünüyorum. Enflasyon artmaya, artmaya, artmaya devam edecek, hiper enflasyona doğru gidecek. Şirketler açısından da en büyük sorun e, bu noktada bakıldığında işletme sermayesini korumak olacak. Çünkü üretim yapabilmeniz için işletme sermayeniz olması lazım. O yüzden şirketler açısından da bence yapılması gereken şey Türk lirası borçlanabildiği kadar uzun vadeli borçlanılması. Çünkü devlet nasıl enflasyonla borçlarını yok ediyorsa ya da azaltıyorsa, şirketler de uzun vadeli Türk lirası borçlanarak pasif taraflarını rahatlatabilirler, stoklarını arttırabilirler. Böylelikle mevcut ortamda daha karlı şirketler haline gelebilirler. Evet, iki bin yirmi bir tespiti ve iki bin yirmi iki ile ilgili beklentilerimiz burada. Herkes e, tabii kur ne olacak diye düşünüyor. Ben ilk çeyrekte yine kurun on dört seviyesinin altında olacağını ve bunun için döviz satılmaya devam edeceğini düşünüyorum. Yaza yaklaştığımızda bir erken seçim olmaması durumunda yaz aylarındaki turizm geliri de bir miktar bizim kur üzerindeki baskımızı azaltabilir. Ama iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde kurda en az enflasyon kadar, ki ben enflasyonun iki bin yirmi ikide yüzde seksenin altında olmayacağını düşünüyorum. Kurda yüzde seksen ve üzerinde bir son çeyreğe sıkışmış fiyat artışıyla karşı karşıya kalabiliriz. Efendim, umuyorum iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikiye ait beklentilerimizi anlaşılır şekilde ifade ettik. Hepinize iki bin yirmi ikinin yine sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini, işlerinizde başarılı olmanızı diliyorum efendim. Görüşmek üzere.